Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop C C derslerimizde Blend Option yani karıştırma seçeneklerimize bir giriş yapacağız. Bu bölümden sonra bu e, olaylar hakkında bir ayrı bir bölüm oluşturmayı düşünüyorum. E, o yüzden buna küçük bir giriş yapıp bu bölümde bitirmek istiyorum. Mesela bizim stillerimiz ne işimize yarıyor? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Buraya geldim ve bir isim yazdım. Böyle küçültelim biraz. Bizim bu ismimize yani herhangi bir şey olabilir. Bu hiç fark etmiyor. Resim de olabilir, yazı da olabilir, fark etmiyor. Buna bir e, efekt vermek istiyorum. Bir renk vesaire şeyler vermek istiyorum. Bunun için yapmanız gereken özellik şuradaki bizim Effects bölümüne tıklayabilirsiniz veya da şuraya çift tıklasanız da e, bu panel açılıyor. Şuraya tıklasanız da bu panel açılıyor. Veya da mouse'unuzun sağ tuşuna tıklarsanız buradan da Blend Options bölümünü açabilirsiniz. Yine aynı bölüme geliyor. Bu şekilde buralardan istediğiniz bir efekt ekleyebilirsiniz. Veya da şöyle hazır efektler kullanmak isterseniz bunun için şuradaki Window bölümüne gelip şuradan Styles bölümünü aktif etmeniz gerekiyor. Şurada hazır ayarlar mevcut. Bunlarda mesela Natural olanı sürükleyip üstüne bıraktığım zaman bu şekilde bir efektimiz oluyor. Bunu geri temizleyelim. Şöyle bunu aldık. Ya da şunu sürükleyip üstüne bıraktığım zaman bu şekilde bir e, efekt uygulayabiliyorsunuz. Bunu da şöyle tekrardan silelim. Bu şekilde hazır efektleri uygulayabiliyorsunuz. Hatta kendi efektinizi de kaydedebiliyorsunuz. Onu dediğim gibi bu bölüme özel bir liste oluşturduğunuz zaman onları tek tek anlatmayı düşünüyorum. Şimdi ufak bir giriş yapacağız. Buraya gelip bu paneli açtığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi birçok ayarımız mevcut. Buradaki ayarlarımız en üstte Blending Options var, yani karıştırma seçenekleri. Bu üstteki ve alttaki katmanı siyah ve beyazını kaldırmak için kullanabileceğiniz bazı özellikler. Bunlara dediğim gibi detaylı bir şekilde e, giriş yapacağız. Yukarıdan aşağı doğru sırayla gidecek olursak e, Türkçe karşılıkları bevel ve emboss yani kabartma ve kontür diyor. Kontür ekleyebilirsiniz. Tekstür yani e, kabartma ekleyebilirsiniz. Stroke yani kenarlık ekleyebilirsiniz. Inner shadow iç gölge. Inner glow iç parlaklık. Satin ekleyebilirsiniz. Renklendirebilirsiniz. Gradient veriyorsunuz. Şu aktifken bu gözükmüyor. Bu şekilde geçişli renkleri verebiliyorsunuz. Pattern yani doku ekleyebiliyorsunuz. Bu da şu aktifken gözükmüyor. Ve şu varken gözükmüyor. Bu şekilde pattern de ekleyebiliyorsunuz. Bunu mesela değiştirecek olursak ağaç falan şöyle bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Dış parlaklık ekleyebiliyorsunuz. Tabii bizim şuradaki stroke'tan dolayı bu gözükmüyor. Şu an gördüğünüz gibi. Veya da gölge ekleyebiliyorsunuz. Gölgeyi de ben önceki bir şeyden dolayı kırmızı ayarlamışım. Bu şekilde siyah bir gölge ekleyebiliyorsunuz. Bu sizin ayarınız olabiliyor. Bunu New Style deyip e, style'ı kayıt edebiliyorsunuz. Şu an için buna ihtiyacımız yok. Bunları bu şekilde kullanıyoruz.
Cancel dediğim zaman vazgeçti. Bu şekilde bunları direkt buradan değil de mesela şuradan da ekleyebilirsiniz. Stroke ekleyeceğiniz zaman bu şekilde kenarlık falan ekleyebiliyorsunuz. Görünürlüğünü böyle tama çekelim. Biraz böyle yaptığımız zaman bu şekilde bir e, efekt ekleyebiliyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz. Daha da efekt ekleyebiliyorsunuz. Yeniden şurayı paneli açtığımız zaman yeni efektler ekleyebiliyorsunuz. Mesela iç parlaklık ekleyebiliyorsunuz. İç parlaklığımızı şöyle kırmızı yapalım gözükmesi için. Gördüğünüz gibi bu şekilde bunun kayma özelliğini yani böyle yaptığımız zaman bu şekilde oluyor. Birçok özellik ekleyebiliyorsunuz. Yani bayağı güzel. Bunlarla çok güzel efektler yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunların ne işe yaradığını, nasıl olduğunu bu bölüme özel bir liste hazırladığımız zaman detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi ufak bir giriş yapmak istiyorum. OK dediğimiz zaman bu bizim stilimiz olmuş oluyor. Şuraya gelip bizim stilimizi kaydetmek isterseniz de yine aynı şekilde kaydedebiliyorsunuz. Burada dediğim gibi hazır stiller var ve e, internetten indirebileceğiniz stiller var. Buradan dosya olarak da ekleyebiliyorsunuz ya da grup da oluşturabiliyorsunuz. E, bunları oluşturup kendi stilinizi oluşturabilir ve da e, kendinize stil kayıt edebilirsiniz. Bunları bu şekilde yapacağız. Temel bir giriş yapmak istediğim için konuyu çok uzatmak istemiyorum. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.